Sorunların çözüm noktası da yine iş güvenliği uzmanları. Eğer birlikte mücadele edersek, birlikte olursak yani bu sorunların üstesinden geleceğimize inanıyorum. 2013'ten beri bu sektörün içindeyiz. Büyük bir grubumuz var. Biz sadece emekli olarak bu sektörde destek adına varız. Yani para kazanıp zengin olma adına değil. Özellikle genç arkadaşlarımız aramızda gördüğünüz gibi. İkinci sırayla Ergün Bey, daha sonra ikinci sırayla ben Türk Sağlık Güvenlik Sendikası'nın Ankara temsilciliğini yürüttük. Şu anda da temsilcilik kim bilmiyoruz. Özel nedenlerimizle bıraktık görevimizi. Ancak kurulmuş bir sendika var. Benim tavsiyem sendikanın mutlaka üye olunuz, destek veriniz. Yarın kimin başına ne geleceği belli değil. Işık kapalı geçiyor, yeri gelir Ankara gibi döner bize, yeri gelir gidecek bir kelebek kazar, demiri bir anda teşekkür olabiliyor. Hepimizin farklı olan farklı görüşleri var. Lütfen bunu paylaşın. Mevzuatla ilgili, işle ilgili, konusunda isteği olan her şey makbuldür bizim için ona göre. Desteğe varız. Ergün Bey'in en liderimiz, en yaşlı üyemiz olmasına söz hakkını ona vermeden önce sendikaya üye bir hocamız vardı A sınıfı. Üye yaptık, vesaire yaptık. Gittik hatta sendika başkanlığı seçimine falan. Kartıyla rozeti geldi. Bugüne kadar verme imkanı olmadı. Ben burada huzurlarınızda kimlik kartını ve rozetini takdim etmesi için değerli yok.
Sen
Değerli yok. Eski şeyle.
bir fotoğraf istiyorum o zaman.
Tabii ki aradaki irtibat nedeniyle de değerli Yalçın Bey'den de rozetini, yani sağlık gözlemini hayırlı uğurlu olsun.
Gelin. Bir fotoğraf istiyoruz. Verirken. Sen bize düşer bu iş.
Sendika üyelik bir hak yaptı.
Tamam. Tebrik ediyorum.
Yani mutlaka üye olun.
Biz eskiden rozet takarken bir yerlere falan batırıyorduk. Ne yapmam lazım? Dokundurmam lazım.
Komando rozeti.
Söyle bir yapayım. Eskiden böyle yapıyorduk biz ya.
Evet, söz Ergün Bey'de. Ben teşekkür ederim.
Yani SGS'n olsun kardeşim.
Herkese söz hakkı vermedik.
Vatana millete hayırlı olsun. Zaten
Yalçın Hocam, İSG alanında en önemli sorun bir kelime özetle nedir? Bir kelime.
hukuk. Hukuk.
Tamam dedik, meclise gittik. Orada grup başkan, her partiden grup başkan vekilleri, milletvekili olup iş güvenliği uzmanı olanlara, onlara, bunlara hepsine gittik. Anlattık derdimizi. Tamam dediler. O da kaldı. Dolayısıyla biz sayımız da çok olmadığı için, tamam mı? Biz sendikayı niye kurduk biliyor musunuz?
Biraz zayıf oldu. Biraz aramızda oldu.
Böyle bir tek tek olmuyor. Sendika Öyle kale alındı. Onu da yaptık. Ama sendikaya yeteri kadar adam toplayamadık. Herkes işine geldiği zaman eleştirmeye bayılır bizim. Şimdi ya diyoruz ki gel sen temsilci ol. Hayır. Ama bizim bir şey söylediğimiz zaman en acımasız eleştiri. Biz bunları yaşadık. Dolayısıyla o da önemli. Yani bir sendikaya üye ol, bir sivil toplum kuruluşuna üye ol. Yani dernek olur, federasyon olur, konfederasyon olur. Grupla ilgili bilgi belge paylaşımını Ankara İSG için söylüyorum. Daha çok yapmak lazım. Çünkü bizim işimiz bilgi belge doküman. Maaşları söyledik. Keşke bu toplantıları birden fazla ayda bir kere yapsak. Çalışma koşulları mesela şimdi OSG'de çalışan arkadaşlar için söylüyorum. 5 gün çalışanlar için sabah 9 akşam 5. Yani 45 saat haftada. Ama şantiyede çalışanlar için Sinan sabah 8'e gidiyor, akşam 6'da geliyor. 45 saat çok çok aşıyor. Ne bir yardım, ne bir cumartesi de var.
Cumartesi de var. Bazen pazarda.
Dolayısıyla hayır şöyle, yani siz parayı belirlerken o uzmanı o fiyata ver, şantiyede çalışan bizden fazla alsın.
Yani gideceğim ya. Eleman yok.
Niye? Adamlar 12 saat çalışıyor. Gittisi geldisi. Bir şey daha var ama o not almışım ama şimdi biz OSGB'lerde KKD'lerimizi hep kendimiz düzüyoruz üstümüze. Yok. Ayakkabımızdan montumuza. Bir OSGB'de ben bugüne kadar alın bu sizin ayakkabınız, alın bu sizin baretiniz duymadım. Duysak iyi olur diye hani bu konularla ilgili lütfen herkes bir fikir beyan etsin, olur mu? Topa siz de girin. İçinizde derse ki arkadaşlarımızdan ben sendikanın Ankara temsilcisi olurum seve seve. Biz onun emrinde çalışalım.
Destek olalım.
Şurada gördüğünüz gruptan birçoğumuz bu işe ta 2013'ten beri tavrını koymuş, birleşmiş bir birlik var. Biz sahibisiniz ya. Keşke siz de aranıza gelebilsek. Bakın gruplar 70 kişi, 80 kişi, 100 kişi. Bizim burada bir sürü grubumuz var. Gel muhterem deyince yani gelmeyeceğim de demiyor. Hiç sessiz bak, sessiz. Armut piş ağzıma düş.
80 kişiyiz grupta yani.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Beni bir çeker misin şimdi? Şöyle sadece basın.
Herkes sırayla istediği gibi söz alıp söyleyebilir.
Beni tutun yeter. Benim. Değerli arkadaşlarım, konuyu unuttum.
Yani katkıda bulunun.
Çok önemli. Temel Olmaz ama bazı şeyler kaçınılmaz.
Ne diyorsun abi?
O zaman soruşturma, kovuşturma, adliye boyutu.
Özü bu. Özü bu yani. Ha, bıraksanız saatlerce konuşur.
Öyle bir şey olduğunda diyorum.
Örneklerim anlatırım.
Lütfen 7/24 emrinizdeyim. Telefonumuz açık, bana ulaşınız. 30 yıl adli kollukta çalışan, düne kadar iş güvenliği uzmanı ifadesini alan, savcı adına soruşturma yürüten biri olarak bunu söylüyorum.
Geçen
Sanki adamı siz öldürdüğünüz gibi savunma yapıyorsunuz.
Ergün abinin tabağına şunu atıvereyim bari şöyle kenardan diyordu ya.
Tanık veya şüpheli bir ifade versin diyorsunuz. Buraya gitmeyin, ulaşın. Şimdi bunları biz sağlık Ankara büroları var.
Dün atışlar cebimde kalmış hazır bahaneyle değil mi?
Değerli avukatlarımıza sorun.
Helvanın arasına koyuyor da bak yeter fazla konuşma der gibi mesele olsun.
Yani o duruma düştüğü zaman yani mutlaka bize ulaşın. Aklınıza gelmeyen hususlar var. İlgi devri anlamında da diyorum. Tabii takdirde genç arkadaşımın bakış açısı farklı, nasıl söyleniyor diğerinde. Umutla çalışmak bir adım bu açıdan söylüyorum.
Bende de aynı taktik var bak.
Yoksa filan kardeşimi arıyorum, Ergün abi arıyorum, işte böyle şöyle. Arşivimizde söz konusu eski abi. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Buradan itibaren de lütfen Hanımefendi Bey'den eğer konuya ekleyecekleri varsa söz hakkı veriyoruz.
Lütfen yorulun siz zaten.
Buyursunlar.
Çünkü benim de bakış açısı. Benim mesela bir şey aklıma gelmez dinliyorum ama aklıma gelmez.
İyi geldin Yalçın abi. İyi ki geldiniz hocam. Varsınız.
Hemen bir şey daha aklıma geldi.
Arzu Hanım teşekkür ediyorum. Selam saygılar sunuyorum. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Yok o kadar da değil. Dur şimdi.
Şu an destek için. Sendikamızın Ankara'da anlaşmalı avukatları var. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bir de sendika aracılığıyla ya diğer işte sivil toplum kuruluşlarıyla konuşarak bir taban ücreti belirlememiz lazım. Ve hepimizin de o fiyatlara bu işe gitmesi lazım. Yoksa gitmeyeceğiz. Bakın şimdi özellikle
Yok yok, onunla.
Rozet gösterin kimliği.
OSGB şey arıyor, iş yeri hekimi arıyor. Niye? Bulamıyor. Çünkü gelmiyor adam. Beni her gün 5 tane OSGB sahibi arıyor. Diyor ki aman bize bir iş yeri hekimi. İster kısmi süreli olsun, ister tam süre olsun. Ne vereceksiniz diyorum. Diyor ki ne vereceksek vereceğiz diyor ya. Hatta bazı OSGB sahipleri de şunu dediler. Biz firmaya ya işte kuruma gideceğiz. Biz doktor ücreti veremeyeceğiz. Siz kendiniz bulun diyeceğiz dediler. Emin olun buna. Çünkü doktorların istediği rakamları biliyorsunuz. Çok uçtu yani. Bizim iş yeri hekimlerinden bir farkımız yok sahada. Hatta biz onlardan çok daha fazla hizmet ediyoruz. Ben bu yıllar içinde emin olun biraz sevdiğimden bir iş yeri hekiminin ek de doldurdum. Yani neredeyse reçete yazacak hale geldim yani. Çünkü iş yeri hekimleri aynen öyle. Vazifemiz onlar. Hatta sadece sağlıkçı olmadık işte. Fatura kestik, fatura tahsil ettik, hepsini yaptık.
Evet.
Ama ben bunu mesela kendi payıma bunu severek yaptım.
Niye? Çünkü bir iş yapıyorum. Ne olacak? Elime mi yapışır fatura? Ama nice iş güvenliği uzmanları, nice iş hekimleri vardı. Biz tahsilatçı değiliz, bize fatura vermeyin, biz getiremeyiz falan diyenler oldu. Neyse o tabii konumuz değil şimdi. Şimdi demek ki benim söylediğim notlar içinde bu taban fiyat uygulaması, günah keçisi olmaktan çıkmamız her fırsatta, her yerde bunu anlatacağız. Şimdi artık hakimler bizden yana tavır koymaya başladılar. Ama savcılar hala diyorlar ki sorumlusu sensin. İş güvenliği uzmanı gel. Gel diyor.
Niye biz en öndeyiz?
Çünkü bizim hiç gitmememiz lazım.
Halbuki rehberlik ve danışmanlık.
Yasa çok açık. Yasa çok açık.
Ergün Hocam siz bitirin, sonra söz hakkı vereceğim tüm üyelerimize.
İşveren veya vekile gidecek.
Heh.
Ben sonra gideceğim.
Siz konu başlıklarını söyleyin.
Evraklarımı yollayacağım. Konu başlıklarına devam edecek olursam Recep de bahsetti.
Evet. Uygunsa hocam sizlere.
Örgütlü toplum. Örgütlü toplum olmazsanız hiçbir şey. Allame-i Cihan zor. Ha şeyi söyleyeyim. Şimdi bu iş hani bizim bu meslek odası tavsadı ya.
Yalçın Hocam, İSG alanında en önemli sorun bir kelime özetle nedir? Bir kelime.
Hukuk. Hukuk.
Meryem Hanım sizce yani İSG alanında İSG deyince en önemli sorunlardan biri.
Cevap vermesem.
Tamam. Yeniyim diyor Meryem Hanım. Saha tecrübem olmadığı için katkıda bulunamıyor. Olsun. Gelmen. Elif Hanım evet, İSG'de en önemli sorun.
Babam.
<laughs> Teşekkürler.
Emekçi sağlığı diyeyim.
Meral Hanım sizin ne varsa söyleyin İSG'de en önemli sorun.
Valla her şey önemli diye düşünüyorum ben de.
Doğru söylüyorsun. İnsan hayatı ya. Arzu Hocam?
İş kazasında ilk akla gelen olmak.
Evet. Evet hocam, İSG'de en önemli sorun dediğinizde aklına ne geliyor?
Devletin görevlendirmesi lazım bizi. Yani caydırıcılık olması için.
Bence de aynı şekilde biz patrondan maaş aldığımız için patron bizi bağlıyor. Bir havuz şey yapılıp, havuzdan görevlendirme yapılıp işverenin havuza ödeme yaptıktan sonra devletin bize oradan görevlendirip oradan ödemeyi almamız. Bizim bağımsızlığımız yok şu anda. Biz parayı aldığımız için onun çalışanı oluyoruz.
Doğru söylüyor. Ödemeler bir havuzdan karşılanırsa işveren.
Evet, o bağımsızlığımızı sağlamamız için en önemli şey ücretimizin bağımsız olması.
Tamam. Evet, aramızda Savaş hocamız da var. Kendisi Atılım Üniversitesi'nin yüksekte çalışma ve yangın eğitim eğitmenleri sağ olsun her konuda destek veriyor. Öyle bir durum olduğunda bize ulaşır irtibata. Hocam sizce nedir İSG'deki en önemli sorun?
Yardım, Bence en büyük sorun iş güvenliği uzman arkadaşların koordine olamaması. Bunlar olsa aslında çoğu problem çok çabuk aşılır.
Evet, bravo hocam.
En büyük problem bu.
Evet Ünlü hocam sizde söz.
Hocam birlik beraberliğin olmaması.
Efendim? Yani onlar şurada, biz şuradayız.
Çok net açıklayayım. Daha konuşacak çok şey var. Burada da konuşulmaz.
Evet. Özetle.
Zaman da birlik beraberlik.
Aynı. İnşallah. Teşekkür ederim.
Bana göre de ücret dağılımındaki dengesizlikler, ondan sonra günah keçisi ilan edilme, işte bu kanun ve mevzuattan kaynaklı sorunlar, OSGB'den kaynaklı sorunlar, devletten kaynaklı sorunlar, çalışanlardan kaynaklı sorunlar, örgütlenememek, örgütlü bir toplum olamamak, yani sendikamız olduğu halde çalışanlarımızın üye olmaması veya destek vermemesi.